Siz ben şeyh değilim, tarikat lideri de değilim, müridim de yok diyorsunuz. Siz
E şeyh olmayınca müridin olmaz ki zaten.
e,
Şimdi bir defa kendim müritken, kendim müritsen, ben mürit olduğumu inkar etmiyorum. Mahmud Efendi'nin müridiyim, müntesibiyim yani.
peki sizin bu popülerliğiniz nedir? Niye bu kadar insan sizi dinliyor, peşinizden geliyor?
E, o, o bir konuşma üsluptur, bir şekildir, hitabet şeklidir veya senin bir inandırıcılığındır, birilerine güven vermişsindir. E, ama kırk sene, kırk beş sene, yani benim başladığım on iki yaşımda e, büyük camilerde Ramazan'da çıktım ilk. E, efendim Sultan Selim, Yavuz Sultan Selim Camii, Selahattin on iki yaşımda Yavuz Sultan Selim Camii'nde, e şimdi ben Hicri'yi karıştırmayalım, normal elli beş yaşındayım.
on iki yaşında.
E düş oradan kaç sene oluyor? E bunun yaşı kaç ki dediler kırk sene, kırk beş sene laflarını yapınca. E yaşım ortada. altmış beşliyim. E burada ben on iki yaşımda e, Yavuz Sultan Selim Camii'nde Ramazan sop e, vaazı yapmışım. Hem de müftünün onayıyla yani. Öyle kaçamak hadi çık diye imam çıkartmamış yani. Müftünün de yazısıyla, o zamanki müftü beyin imtihan etti yani, ayaküstü diyelim. E, dolayısıyla ben e, Fatih'teki camilerde o zamandan beri ediyordum. E şimdi hemen hemen kırk beş sene olmuş. E, bu dönem zarfında e, konuşma üslubunda bir de Mahmud Efendi Hazretleri'nin yanında hep yetiştiğim için onun da çok seveni cemaati, müridi müntesibi olduğundan belki e, yani belki de değil, oradan başlayan bir nüve var. E, ama tabii onların çoğu vefat etti. Yani ben hep yetmiş yaşında insanlarla büyüdüm. Ortalama elli altmış yaşında insanlarla büyüdüm. Benim yaşımda orada benim yaşımda bir çocuk yoktu. E, gençlik yoktu. E, dolayısıyla o belki iki nesil gitti benim. Cemaatlerimden iki nesil gitti yani. Vefat etti. E, dolayısıyla şimdi o bir aktarım meselesi. Oradan oraya e, bir üslup meselesi. Konuşmanı beğenirlerse.
Siz kendinizi ne diye tanımlıyorsunuz? İyi bir vaiz olarak mı tanımlıyorsunuz?
Ya şimdi ben ne diye tanımlanacağını da bilmiyorum. Yaza, kitap yazıyorum.
Ya şeyh değilsiniz, tarikat lideri de değilsiniz.
Yok, kitap yazıyorum. Yazarlığım var.
Kaç kitabınız var bu?
Yüze yakın kitabım var. Şu anda doksan bir doksan iki de. Haricen yazdıklarım, başkasının da isimle yazdıklarımın hesabı yok da kendi adıma çıkarttığım yani. E, yazar diyebilirler bana misal. Ondan sonra hatip diyebilirler. Şimdi din adamı, din adamıyım, din alimiyim demek de utanıyorum. Yani o eski alimleri, onlar kitaplarını sen görünce e, cehaletimin farkındayım. Dolayısıyla ben bir alimim, allamim haşa. Buna da e, şey yapmıyorum, içim el vermiyor. Ama şunu diyorum, malumatım kadarıyla bildiğimin alimiyim, bilmediğimin talibiyim. Talibiyim çünkü devamlı okuyorum, devamlı e, inceliyorum, devamlı soruyorum, araştırıyorum yani. Hiçbir zaman ben yeterli oldum demiyorum. Millet bana sevmesi beni beni bir yere getirmedi yani. Dolayısıyla ben cahilliğimin farkındayım ama bildiğim şeylerden insanlara anlatıyorum. E burada Alıcı diyelim. Alıcı buluyorsa bu iş, e, efendim millet de seviyorsa bunu onlara sormak lazım yani. Ben faydalanıyorum diyor adam. Şimdi adam faydalanıyor mesela. Adam nasıl faydalanıyor? Adam diyor ben içki içiyordum. Bunu dinledim diyor. Ben içkiyi bıraktım diyorsa. E, zina diyordum bıraktım diyorsa. Kumar oynuyordum bıraktım diyorsa. Veya bir kadın benim kocama ben bunu dinlettim. Bu kocam işte beni dövüyordu veyahut da sövüyordu veyahut da içki içip sarhoş geliyordu. Şimdi bu kocam da namazlı abdestli oldu bana da efendim iyi davranıyor diyorsa. Bu bir sosyal harekettir yani sosyal e, ailelere bakılır. Benim çocuğumu ben işte bunun yüzünden hafız yaptım. Bu teşvik etmişti konuşmasında. Ben de Kur'an kursuna gönderdim. Çocuğum hafız oldu. Şu anda yüzlerce, binlerce bunun örneği var. Yani namaza başlayan, kötü yolu bırakan, dünyanın her yerinde.
Ama bunun bir de yüzlerce kötü örneği de var.
Ha kötü örneği olabilir ama ben de şimdi ya
Nedir o kötü örnekler? Biliyorsunuz siz o kötü örnekleri. Yani biliyorsunuz dediğim size de bunlar çok soruluyor. Mesela Optimar araştırma şirketine bir anket yaptı. Size de gelmiştir bu. Vatandaşa soruyorlar. Ülkedeki bu ankete göre vatandaşların yüzde elli yedisi tarikatların kapatılması gerektiğini düşünüyor ki AK Parti seçmeni ki muhafazakar bir seçmendir. Muhafazakar demokrat diye tanımlar kendisini. AK Parti seçmeninin de yüzde kırk yedisi bayağı ciddi bir rakam diyor ki tarikatlar artık zarar vermeye başladı, kapatılsın diyor. Sizce neden?
e, tarikatlar açık değil ki kapatılsın. Yani kanunen zaten e, devletin kanunlarına göre, anayasaya göre, tekke zaviye kanununa göre kapalı.
Gibi. Ortalık yani biz kapalı bir kanunen öyle ama
Allah Allah. Yani şimdi şunu demek istiyorum. Kapatılsın diyen yani sonucu yok, neticesi yok.
yani siz şimdi cümledeki verbal anlama takılıyorsunuz da söylediğim o değil. Kapalı tabii ki yani kanunen ama ortalıkta bir sürü tarikat olduğunu siz de biliyorsunuz.
Kapatılsın derken sen anladım, millet kapatacak bunu.
Hmm.
Millet kapatacak. Şimdi parti değil ki bu. Anayasa Mahkemesi'ne ver. Şimdi suç varsa, kandırma varsa, ırz işi varsa, e, yani milletin karısını kızını okuyorum diye bilmem ne affedersin orası burası elliyorsa veya tecavüz varsa, dolu var.
Çoluk çocuğa.
E şimdi bunlar, e biz bunları senelerdir anlatıyoruz.